Var gücümüzle dayanıyoruz efendim. Şimdilik. Doktor Chambers.
Oh, kim? Ben şey...
Bu herif önemli biri miydi?
Chambers! Git kırk sekizi getir.
Şey, ben aslında bu her deneyde yaşanan bir şey mi? Baş üstüne.
Chambers! Gel buraya.
Tabii ya. Bu arada kırk sekizi bulamadım.
Her neyse. Gel de bana yardım et.
Tamamdır. Ee, Geliyorum o zaman.
Yeni beden için sağ ol. Çaylak. Fırlatış.
Uzi, yardım etsene. Çözücünü kullan.
En, dikkat etsene.
Pek yapabileceğimi sanmıyorum. Üzgünüm ben.
Aa, yo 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 hayır. Ben sana bağırmak istemedim. Çok üzgünüm Uzi. Sadece panikledim.
Uzatma En. Burada işimiz bitince V için geri döneriz. Daha beter olmadan halledelim şunu. Uzi, bu kez sen otur bekle canım, oldu mu? Bak kutu da var orada. İşçiler kutucukları sever değil mi?
Ne? Hayır ben de...
En?
Uzi, bak, um, orada pek görmek istemeyeceğin şeylerle karşılaşabiliriz.
Ha, aranızda anlaştınız yani.
Hayır! Yani henüz ne olduğunu bilmiyoruz ama... Sana zarar vermeyeceğiz. Tamam mı?
Zarar vermek mi?
Ee, biz buraya neden gelmiştik acaba?
Çünkü ben iyi bir arkadaşım ve maydanoz olmayı severim. Sakın bunu da futbola bağlama.
Peki bu gizli arkadaşın herhangi bir sporla ilgileniyor mu? Ee, şey, bahsettiğin arkadaş bu muydu?
Hayır. <laughs> Şey, evet oydu.
Uzi! Uzi! Üç, iki, bir.
Seni özledim En.
Ben de seni özledim bilinçaltı travmam ama keşke bana öyle yaklaşmasan.
Şu ekibindekiler var ya, onlara hafızalarını geri vermemin tek sebebi sendin. Beni hep şaşırtıyorsun. Yardım etmeyi seviyorsun.
Bu gezegende de yardım ettiğin için teşekkür ederim. Yemek vakti.
Neden Sin kendi katil botunu kovalıyor ki? Sen de aptal mısın oğlum?
Kesinlikle.
Bana boş de. Hey, seni gözün bir yerden ısırıyor. Önüne bak. Kanatların var mı?
Aa, galiba.
Odaklan, sola kır. Şu açı yüzeye ulaştır. Kan diye bir ödü arıyorum.
Uzi'nin babası mı? Aman ne?
Kızımı nereden tanıyorsun?
Şimdi onu nasıl...
Döveriz.
İyi de kolları silahtan değil mi?
Daha çok döveriz.
<laughs> Aynen.
İkinci adım. Çevreyi kolaçan edin.
Bay Dorman, efendim.
Bu katil dronlar çok olmaya başladı artık. Gezegenimizin kökünü kuruttular, karımı öldürdüler. Bu da yetmezmiş gibi kızımın aklına yamyamlık ve Nightcore'u soktular. Burada son zamanlarımız artık. <laughs> Eğer karım haklıysa tabii gezegen yakında bizi yemeye çalışacaktır.
Disk nerede человек?
Hmm. Ne dediğini anlamadım.
Çözücünün gücünü kırmak için olan flash disk. Nerede o?
Ha, demek hepiniz o yüzden buradasınız. Şu haç şeyini diyorsun.
Так ты не знаешь?
Uzun süredir peşindeydim ama yoluma taş koyup durdular. Kendin için istiyordun yani.
Я не позволю вычислителю использовать меня и поглотить планету.
Ha, o da sana çok meraklıydı ya zaten.
Yeni beden için sağ ol, çaylak. Fırlatış.
Ne oluyor bana?
Sonra da gezegen patladı gibi bir şey oldu ve insanlar da... Uyandığımda yüzeye çıkmıştım, üstüne aptal gibi bir de çocuk fırtlattım ve kalanı da bildiğimiz saçma salak tarihimiz. Kes şunu. Çözücü yarım kalan işini tamamlamak için burada. Peki taşıyıcı kim?
Ee, sanırım Uzi, bir de şu kırmızı gözleri olan kız.
Yeva'nın kızı, onu biliyorum şapşal. Az önce bizi kovalayan hangisiydi?
Iy. Birileri kasapçılık oynamış.
Acele et aptal.
Ee, baş üstüne. Uzi bunları duyduğunda inanamıyor.
Hele bir anlat, seni gebertirim.
Üzgünüm ama Uzi'den artık sır saklamayacağım. Sonunda üzülecek olsa bile.
Haberin olsun evlat, sayemde yeterince sıkıntı çekti zaten. Gezegeni patlattım, siz ucubeleri peşimize taktım.
Ve ona doğaüstü güçler verdiniz.
Ağzını açmayacaksın, söz ver.
Söz veriyorum. Siz ona söyleyene kadar beklerim. He?
Ah, avcunu yala.
Tessa, bekle. Ben yapmadım. O, o bir anda... Dinle. Bunu, bunu yapan başka bir şey olmalı. İnan bana.
Dert etme, işimi kolaylaştırmış oldu. Başıma yeterince bela açtınız.
Disk hakkında ne biliyorsun dökül hemen. Yoksa acımam.
Tatlıymış. Neden hala hayattasın biliyor musun?
Hey dostum. Aa, evet al bakalım. Uzi, bildiğim bir şey varsa o da sana ihtiyacım oldu. Her şeyi yoluna koyacağız. Sen ve ben.
Çok tatlısın abicim. Ama artık seninle işim kalmadı. Merak etme, yedeklerin beni affedecektir. Nori, sen ölmedin mi?
Cezalısın küçük hanım.
Kızgın.
Ee, Nori, bu arada Uzi ve ben.
Ne?
Uzi Dorman. Bu şeyler senin anneni öldürdü.
Aa, öyle bir şeyi bana bak kadın.
Bana bak kadın, sen benim sahibim değilsin.
Uzi!
Ne? Bu konuyu henüz konuşmamıştık ve sen gidip...
Anneni fırlattın! Bekle, hayır!
<laughs> Evet.
Evet. Kandırıldın Sazan.
Kandırıldın Sazan. Boyun saldırısı. Sapla. Bu çok zevkliydi. Şaka yaptım. Anlarsınız ya. Ve ben çok acıktım.
Gemi kalkışa hazır patron. Talimatını be... Ha? Hmm. Siz gerzekler de kimsiniz?
Ne haber? Ben her şey için teşekkür ederim.
Uzi sakın yapma!